Şu anda %50 mi, %70 mi, daha az da, yüzde kaç?
%80'e yakın netleşmiş hocam.
Peki çok şükür %80'i veren Yaradan %100'ü de versin inşallah. Bir çalışma daha yapıyoruz. Ama bu sefer gözlerini açma, kapatma.
İnşallah hocam. Dünyaya yayıldı.
Bir bileklik olarak takın. Her zaman siz de kendi kendinize ve çevrenizi şifalandırabilirsiniz. Tabii benden alın.
Hocam siz mucizesiniz gerçekten. O duvarınızdaki şey ne kadar net görüyorum arkada.
Tabii benden alın. Tabii benden alın eğitimleri. Peki beraber
Ay hocam.
peki o kızınızın resmi demin baktınız, oradan bakın ne kadar şey oldu, açıldı.
Ay baya böyle aydınlık hocam ya.
Yüzde kaç?
Baya.
Etrafınıza bakın, yüzde kaç, bir bakın iyice her tarafınıza.
Hocam her yeri gerçekten çok güzel görüyorum. İnanamıyorum.
Öyle. İnan inan. Çok.
Kolyenizi görmeye çok şaşırdım.
Evet. Peki demin böyle yaptığımda hani daha net mi şu? Ve şu yani şu anda evet.
Şu anda çok net. Çok net.
Bir de şu anda yarım metre burası. Peki uzaklık şöyle yapayım. Buradan net mi?
Evet hocam çok net.
Şöyle 1,5 metre oldu. Şimdi bu kaç?
Şu anda 3 hocam. Çok net görüyorum.
Çok şükür. Yani şu an kalksak ileriden de göstersem o da oradan da mutlaka farklılık olacak.
Ben şu arkanızdaki o şey,
<laughs>
onu ben göremiyordum. Ne diyordum acaba? Saat mi hani?
He, evet o şey Hazreti Ali'nin şey tablosu.
Ay çok güzel. Ya onu bile
Yanında da iki aslan var Hazreti Ali'nin.
ay hocam.
Evet. Peki
Hazreti Hızır yardımcınız olsun. Çok teşekkür ederim.
amin cümlemizin.
Gözüm böyle bir şey oldu. Hani kısa kısa konuşurdum hep.
Evet, süper.
Kısardım böyle.
Ha, harikasınız. Sesinizden de belli ne kadar güzel. Çok sevindim. Peki şunu
Çok sağ olun.
yapalım. <clears throat> Benim ben
Kesinlikle size herkese tavsiye ediyorum.
evet bakın evet burada ücretsiz yapıyorum yani hediye çalışması ve eğitimimizi tanıtma amaçlı.
Ben herkese sizi göndereceğim hocam.
Evet.
Tüm çevreme.
Instagram'da reklamlarımızı paylaşın. Kişilere söyleyin. Instagram adresimi dilek.doğan24 numaramı verin.
Tamam hocam.
Böyle insanları ve hayvanları
Ben Face'ten paylaşacağım sizi. Her yerden paylaşacağım.
tamam.
Söz veriyorum.
Face'ten arkadaşlık gönder bana. Görüşürüz.
Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olsun. Tekrar bir şey olursa ararsın. Çok sevindim.
Tamam.
Senin de heyecanın bana da geldi diyeceğim.
Ben de çok sağ olun hocam. Çok sağ olun.
Bu arada nereden arıyorsunuz?
Ben Mersin'de oturuyorum hocam. Mersin'den arıyorum.
Tamam. Mersin'e kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Bizden de size hocam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.